Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, test ve grup atışımız devam ediyor. Kağıdımızın boş olduğunu gösterelim. Kağıdımız boş. Tenekemizi gösterelim. Milletin aklına herhangi bir şey gelmesin. Şunlar arkadan atılıp önüne gelenler. Şuna az önce atış yaptık. Deldiği yerler, buraları kağıtla kapattık. Hani fişeği bilerek doldurmayla piyasa fişeğinin arasındaki şeyi göreceğiz şimdi. Salih Gülücü Bey'in fişeklerini attık. O kalınlıktaki sacı deldi ve karşıya geçti. Ezgi'yi de alalım. Aile boyu çalışıyoruz bugün. Ver Ahmet bakayım. Kameramanımız Ahmet. Yakında bizim yerimizi alacak. Benim oğlum, kızım, fotoğrafçı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Az önce DCX-7 beyaz, pardon 6 ile 71 santimle atışını yaptık. Şu anda da siyah modelimizle bu sefer de BPS kullanalım. 32 gram 6 numara. Kağıda atışımızı yapalım. Şimdi <clears throat> aynı atışı 32 gram 6 numarayla dediğimiz gibi Avrupa fişeklerde yoğunlaşıyor. Ama biz avcı ve atıcı arkadaşların en kolay ulaşabileceği fişekle test ve grupman atışını yapıyoruz. Teneke atışımızı yaptık. Şimdi <clears throat> yine 61 santim kantilever namlumuzla bu sefer yerli fişekle 3 sefer kağıda, 2 seferde yandaki saca atışımızı yapacağız. Bakalım 32 gram yavaşçalar fişek tek kurşun şeyi delecek mi? Siz söyleyin. Yandaki sacı delecek mi? Yine biz tüfeğimizi avcı ve atıcı arkadaşlarımızın avda nasıl kullanıyorsa o şekilde atışını yapıyoruz. İlk önce kağıda atıyoruz.
Üçüncüyü kaçırdık. Şimdi hedefimize gidelim. Tüfeğimizi bıraktık. Evet. Şu işaretlediğimiz yer şuraya kağıda değmiş. Doğru mu? Şu ikincisi. Şu önceki atıştı. Evet, onlar da delmiş arkadaşlar. Şu yerli fişek işaretledik. İki tane buraya attık. Doğru mu? 1, 2. Onlar da delmiş arkadaşlar. Sacın kalınlığını bir daha gösterelim. Demek ki çok kaliteli bir fişekmiş. Tüm avcı ve atıcı arkadaşlar, domuz avcılarına bunu öneriyoruz. Bu da <clears throat> iki tane tek kurşun atışımız. 1, 2, 3. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33. Şeyin vurduğu yerlerde de vardır. Ortalama 40 tane. Bu sefer de sol meyilli atmışız. Hani dediğimiz gibi avcı ve atıcı arkadaşlara göre bu şeyi değişkenlik gösterebilir. Bu da tenekemizin ön yüzü. BPS'de bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29. 29 saçma değmiş arkadaşlar. Hiçbir tane delen yok. Şimdi aynı tüfeğimizle Şükrü Kaya'nın bize gönderdiği, şöyle gösterelim. Şükrü Kaya'nın bize gönderdiği, kendi yaptığı 32 gram 5 numarayla grupmanına bakacağız. 65 santim 1 numaralı şokla. Bakalım grupman nasıl olacak.
Fişeğin içeriğinin ne olduğunu bilmiyoruz. 30 gram 6 numara. Belki de şeydir. 32,5 ile atalım. Fişeğin içeriğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Yalnız 30 gram 5 numara. Piyasa değerlerinin <coughs> saçma ve şeyine sahip barut. Şimdi hedefimize gidelim. Evet arkadaşlar, aradaki farkı şöyle size göstermiş olalım. Bakın. Delmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 vesaire, ortalama 40 tane. 40 taneden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 40, 11 tanesi delmiş arkadaşlar. Yani tüfekle ve fişekle uyumlu fişeği bulduğunuz zaman, daha buralarda da var, çizenler de var. Bulduğumuz zaman yani sorun yok. Ne diyoruz? D-DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu. Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, şimdi Malatya'dan Seyfettin Altunkaya'nın tüfeğinin test atışını yapacağız. Seyfettin Bey tüfeğini DCX 26 65 santim mobil şok'dan yana kullandı. Yalnız Seyfettin Bey'in dipçiğini tüfeğe bağlandığı yerden bitiş noktasını 30-31 santim arası istedi. Bu Seyfettin Bey'in dipçiği değil. Sadece bunu test atışı amaçlı taktık. Seyfettin Bey'in dipçiğini kendi istediği şekilde yapıyoruz.
Şimdi <clears throat> yine az önceki videoda söylediğimiz gibi şok takımını unuttuk. 2 numara şokla ve 5 numara şok var yanımızda. İkisiyle test atışlarını yapacağız. Şimdi avcı ve atıcı arkadaşların her zaman bulabileceği 32 gram 6 numara BPS fişekle 36 santim daire çapına, pardon 76 santim daire çapına 36,5 metreden metremizi şuradan bir gösterelim. Şöyle 37 metreden aşağı yukarı 37 metreden atıyoruz. Hava eksi 2 derece. Tüfeğimiz 65 santim, mobil şoklu DCX 26. Atışımızı yaptık. Şimdi aynı fişekle, hatta şöyle yapalım. <clears throat> Mirage <clears throat> 32 gram, pardon 34 gram bu. 34 gram 3 numara. Yandaki tenekeye atış yapacağız. Atışımızı yaptık. Hedefimize gidelim. Evet, 2 numara şokla şöyle tüfeğimizi de gösterecek olursak. Gerçekten bu BPS çok güzel bir grupman veriyor. Yani Avrupa fişekleri aratmayacak seviyede. Çoğu ikili. Şöyle görürsünüz gördüğün gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. İsabet 202. Fişek 32 gram. 6 numara. Şok 2. Namlu boyu 65. Mesafe 36.5. Şok 2. Namlu boyu 65. Mobil şok model DCX 26. Muhittin miydi? Muhittin Bey.
Evet arkadaşlar, şimdi tenekemize bakalım. Tenekemizde de şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Şu 36, şu 37, şu 38. Tenekemizde de 38 tane saçma var arkadaşlar. Ne diyoruz? Doçkarms. Bildiğiniz bir Türk komandosu.